Hello everyone, herkese merhabalar. Evet sevgili kuzucuklar, bugün sizlerle birlikte 3. sınıf, <clears throat> bu arada 4. ünitenin sayfa 62'sindeyiz. Aa, tahtamız silinmemiş değil mi? Sınıfta da bazen böyle oluyordu değil mi? Tahtamız silinmemiş oluyordu. Haydi bakalım biz de clean the board yapalım mı birlikte? Clean the board ne demek? Bu arada kelimeleri de böyle tekrar etmiş oluyoruz. Clean the board.
Tahtayı silmek.
Tahtayı silmek değil mi? Tahtayı temizlemek. Clean the board yaptıysak eğer ne yapalım çocuklar? Open your books. Kitaplarımızı açalım. Page kaçmış bakalım? Page 62. Sayfa 62. 62'de güzel bir oyunumuz var galiba değil mi? Oyun gibi diyelim. İngilizce zaten oyun gibi çocuklar. Çok kolay, çok basit bir şekilde anlatılıyor. Hiç gözümüzde büyütülecek aslında bir şey yok. Haydi bakalım şimdi buraya bir göz atalım. Listen and number in order you hear. Çocuklar duyma sıranıza göre numaralandırın diyor. Dinleyin ve numaralandırın diyor. Bakalım birinciyi mesela yapmış. One, eat. Ne demek eat? Resimden kopya çekebilirsiniz.
Yemek yemek.
Evet, yemek yemek de çocuklar, eat fiili yemek yemek demek. Hadi bakalım two'yu bulacağız şimdi. Hazır mıyız? Are you ready?
Yes.
Bu kadarcık mı?
Yes.
Çocuklar öyle bir bağırın ki buraya kadar, bizim eve kadar gelsin sesiniz. Are you ready?
Yes.
Haydi bakalım açıyorum o zaman.
Unit 4. Recording 8. Listen and number in the order you hear. 1,
Let's eat.
Evet çocuklar ne dedi? One, bir, let's eat.
Hadi yiyelim.
Çok güzel. Çocuklar let's ne demekti? Hadi demekti. Hadi şunu yapalım, hadi bunu yapalım derken bununla başlıyoruz fiilimizden önce. Let's eat. Hadi yemek yiyelim. Haydi bakalım sıradaki hangisi olacak? Let's bakalım ne gelecek?
2,
Two.
Let's study.
Evet, let's study dedi çocuklar. Let's study.
Study.
Bulun bakalım hangisi let's study olacak? Evet, burada let's study.
Ödev mi?
Study ne demek sizce? Bir düşünün. Hı?
Ödev yapmak mı?
Çocuklar study ders çalışmak demek.
Yazmak. Ha.
Let's study. Hadi ders çalışalım. Evet, ikincisi neymiş? Hep beraber yazıyoruz çocuklar. To study olacak. Let's study. Hadi ders çalışalım. Haydi bakalım three. Üçe bakalım.
3. Let's cook.
Let's cook dedi çocuklar. Cook ne olabilir?
Yemek yapmak.
Evet, yemek yapmak, yemek pişirmek demek. Çok güzel. Bu arada Mehmet Akif de sizinle birlikte yeni öğreniyor çocuklar bu kelimeleri. Let's cook. Kimisini biliyorsun ama değil mi? Let's cook ne demekmiş çocuklar? Hadi yemek yapalım. Yemek yapmak demek. Evet, 3 yazıyoruz buna. Hadi devam edelim şimdi.
4. Let's watch.
Evet çocuklar, 4. Let's watch. Hangisi olacak çocuklar? Let's watch. Hadi televizyon izleyelim.
Televizyon izleyelim.
Hadi izleyelim. Evet çocuklar, bunu da 4 yapıyoruz. 4. Devam ediyoruz.
5.
5, 5.
Let's dance.
Let's dance. Ne dedi çocuklar?
Dans edelim.
Hadi dans edelim. Let's dance. Evet çocuklar, 5. Let's dance. Devam ediyoruz.
6. Let's swim.
Evet çocuklar, 6, 6.
Let's swim.
Let's swim dedi. Ne dedi?
Hadi yüzelim.
Hadi yüzelim. Hangisi olacak çocuklar? Bu. Aferin gösterenlere. Haydi devam ediyoruz. Aferin, Melike Nur da gösterdi.
7.
7, 7.
Let's drink.
Let's drink dedi çocuklar.
Hadi içelim.
Let's drink. Hadi içelim. Hangisi olacak çocuklar? Let's drink. Hangisinde içiyor? Şurada içiyor değil mi? Let's drink. Ona kaç yazacaktım? 7 mi? Hemen şuraya 7 yazalım. Görünsün. Ve son olarak bakın bakalım çocuklar hangisi?
8.
8, 8.
Let's play.
Let's play diyor çocuklar. Let's play. Hadi oyun oynayalım. Hadi oynayalım. Hangisi olacak? Ve son olarak let's play. 8. Bu şekilde sıralandırmış olduk. Şimdi birazcık bir oyun oynayalım mı? Kim bana söyleyecek? Hadi televizyon izleyelim. Hadi izleyelim. Ne demekti? Bağırarak kim söyleyecek?
Let's
Let's watch. Let's watch.
watch.
Şöyle bağırarak söyleyelim.
Yes, let's watch.
Çok güzel. Hadi yüzelim. Kim söyleyecek?
Let's swim.
Let's swim. Sizler de oradan gösterin kitaplarınızdan. Hadi yemek yiyelim.
Let's eat.
Let's eat. Hadi yemek yiyelim.
Let's eat.
Hadi dans edelim.
Let's dance.
Let's dance. Çocuklar bu şekilde oyun oynayabilirsiniz. Şimdi sevgili kuzucuklar hemen alt bölüme uçuyorum. Uçtum. Evet, ne diyormuş burada bakalım. 4 diyor çocuklar. 4. Pair work. Evet, arkadaşınızla birlikte ne yapacağız? Make suggestions. Yani birbirinize teklifte bulunacaksınız. Let's dance. Hadi dans edelim diyor burada örnekte. O da diyor ki okay, olur diyor, tamam diyor. Let's do it. Hadi yapalım. Hadi birbirimize başka tekliflerde bulunalım mı?
Let's watch.
Mesela size ne söyleyebilirim? Şu an yaptığımız videoya en uygunu let's study. Hadi ders çalışalım. Ne diyelim? Okay, let's do it. Hadi yapalım. Peki size ne diyeyim? Mehmet Akif, hadi bana de ki, hadi oyun oynayalım de.
Aa, ben başka bir şey diyeceğim.
Tamam, söyle, olabilir.
Let's watch.
Let's watch dedi çocuklar. Hadi izleyelim. Bu şekilde birbirinize sorular sorup teklifte bulunabilirsiniz. Haydi bakalım, diğer ders videosunda görüşmek üzere diyelim mi?
Yes.
Burada görüşelim bence. Hadi bakalım, hemencik sayfa 63'ü açalım. Page 63. Bu arada Melike Nur da arada böylesi kendini gösteriyor, değil mi? Hadi bakalım, devam ediyoruz çocuklar. Evet çocuklar, turn the page, sayfayı çevirdik değil mi? Page 63, 63. sayfayı açıyoruz. Çok güzel bir aktivitemiz var burada değil mi? Çok eğlenceli. Ne yapıyormuşuz? Bakın bakalım çocuklar. Listen to the song, şarkıyı dinle and tick the suggestions you hear. Duyduğunuz tekliflere tik atın diyor. Çok güzel bir şarkımız var. Çok eğlenceli. Ne yapacakmışız? Duyduklarımıza
Tik atacakmışız.
tik atacakmışız. Are you ready? Hazır mısınız çocuklar?
Yes. Yes.
Haydi bakalım, şarkımız geliyor o zaman.
Unit 4. Recording 9. Listen to the song and tick the suggestions you hear.
Wheel of Fortune, Wheel of Fortune, let's play. Wheel of Fortune, hey. Are you ready? Are you ready? Start, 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 let's start.
I don't get it. Start.
Spin, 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 let's spin.
Spin, spin.
Hey, it's fun. Wait, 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 let's wait. Look, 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 let's look. Play, start, spin, look. Wheel of Fortune, Wheel of Fortune, let's have fun.
Evet sevgili kuzular, bu arada bir hatırlatmada bulunmak istiyorum sizlere. Kitaplarınızın son sayfalarında söylemiş olduğumuz şarkıların sözleri de mevcut. Mesela 170. sayfada bu şarkının sözleri var. Ama size tavsiyem önce sözlerine bakmadan bir kere dinlemeniz, ardından sözlerine bakıp sizler de söylemeye çalışabilirsiniz. Haydi bakalım, şarkımızı bir kez daha dinliyoruz çocuklar ve sözlerine bakıp burada duyduklarımıza da tik aynı zamanda atabiliriz. Haydi başlıyoruz.
Listen to the song and tick the suggestions you hear.
Wheel of Fortune, Wheel of Fortune, let's play. Wheel of Fortune, hey. Are you ready?
Are you ready?
Are you ready?
Start, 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 let's start.
Start, start, start.
Spin, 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 let's spin.
Spin, let's spin.
Hey, it's fun. Wait, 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 let's wait. Look, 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 let's look. Play, start, spin, look. Wheel of Fortune, Wheel of Fortune, let's have fun.
Çok güzel. Evet çocuklar, bu şekilde şarkımızı söyledik. Son Let's Dance yok mu bunların içerisinde? Bakın bakalım. Hı? Hadi dans edelim yok galiba, değil mi? Diğerleri vardı. Let's Sing var mı? Görebildiniz mi?
Yok.
Ben şimdilik göremedim. Let's sing de hadi şarkı söyleyelim. Yok, sadece ne var? Let's have fun. Hadi eğlenelim demek çocuklar. Let's have fun. Buyur öğrencim. <laughs> Öğretmenim buyurun.
<laughs> Yanlışlıkla söylemişim.
Tamam, evet.
Let's play geçti galiba.
Let's play geçti mi? Bakın bakalım. Evet, let's play Wheel of Fortune. Hadi çarkıfelek oyunu oynayalım diyor. O yüzden buna da tik atıyoruz. Bakalım başka geçenler var mı çocuklar? Bir de isterseniz şarkının sözlerine bir bakalım. Çarkıfelek diyor. Hadi çarkıfelek oyunu oynayalım. Hazır mısınız diyor. Hadi başlayalım diyor. Hadi başlayalım. Çevir diyor. Spin diyor çocuklar. Ondan sonra evet, bu bir eğlence. Bakalım wait, wait, wait. Bekle, bekle. Hadi bekleyelim diyor. Bu arada var mı burada? Evet, let's wait var. Devam edelim çocuklar. Evet sevgili kuzular, look, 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 bak bak, hadi bakalım diyor. Play oyna, start başla, spin çevir, look bak diyor. Evet, burada da Wheel of Fortune yani çarkıfelek, let's have fun hadi eğlenelim diye bu şekilde sözlerimiz var. İsterseniz sizler bu videomuzu geri alarak şarkıyı birkaç kez daha söyleyip dans edebilirsiniz. Evet sevgili kuzular, sayfa 64'te görüşmek üzere. Hepinize şimdilik goodbye.